Sağ sinyal vererek rampa kalkış alanına durulur. Sola sinyal verilir. Ayna kontrol edilir. Öncelikle debriyaj kavrama dediğimiz noktaya kadar getirilir. Burada püf nokta, debriyajı lütfen asla oynatmayın. Sabit tutun. Freni bırakırsınız, hafif hafif gaz verirsiniz. Bu şekilde aracınız hareket eder. 5-10 metre gidince de debriyajı tamamen bırakabilirsiniz. Tekrar yapalım. Debriyaj fren duruyorum. Öncelikle debriyajı kavrama dediğimiz noktaya getirip sabit tutuyorum. Bu noktada debriyaj titriyor. Titrediği noktada sabit tutuyorum. Freni bıraktım, gaz veriyorum. Ve halen debriyajda ayağımı tutuyorum. Sürücü adayların direksiyon sınavları esnasında yaptığı en büyük yanılgı, henüz daha debriyajı titretiyor. Eğer geri kaçarsa tekrar hemen basıyor. Veyahut da çok kaldırıyor, stop etmeye yakın hareket ediyor. Lütfen debriyajınızı debriyaj kavrama dediğimiz debriyajın titrediği noktaya kadar getirdiniz. Lütfen debriyaj ayağınızı sabit tutun. Freni bırakın, gaz verin. Araç otomatikman kendisi ilerliyor. Devam ediyorum. Şu an bulunduğum yer eğimli. Debriyaj fren duruyorum sağ sinyal vererek. Sola sinyal veriyorum. Debriyajımı kavramaya getiriyorum. Kavramaya getirdiğim noktada araç zaten geri kaymaz. Freni bıraktım, hafif gaz verdim. Ve gördüğünüz gibi araç burada eğimli bir alanda ilerliyor. Tekrar aynı şeyi tekrar edelim. Sağ sinyal vererek duruyoruz. Debriyaj kavramaya getiriyoruz ve sabit tutuyoruz. Freni bıraktık, hafif gaz veriyoruz. Lütfen rampa kalkış alanında araç 3-5 metre mesafe gidene kadar debriyajla vedalaşmayın. Eğimli bir alanda duruyorum. Sağ sinyal veriyorum. Debriyaj fren duruyorum. Sola sinyal veriyorum. Debriyajı öncelikle